Merhabalar kuzularım, tosunlarım. Periyodik özellikleri anlatmaya devam ediyoruz. Birinci videomuzda ne yapmıştık periyodik özellikleri anlatırken? Atom çapını ve iyonlaşma enerjisini anlatmıştık. Bu videoda ise geriye kalan elektron ilgisi, elektronegatiflik, metalik ve ametalik özellik ve oksitlerin asitliği, bazlığı diyeceğiz. Hiç vakit kaybetmiyoruz. Hadi başlayalım. Bismillah. Elektron ilgisi. Tanımı okuyalım beraber arkadaşlar. Gaz halindeki nötr bir atoma bir elektron bağlandığındaki enerji değişimi olarak ifade edilmiş, tanımlanmış sevgili gençler. Peki biz bu enerji değişimini önceden nasıl anlatıyorduk biliyor musunuz gençler? Açığa çıkan enerji olarak anlatıyorduk. Gaz halindeki nötr bir atoma bir elektron bağlandığında açığa çıkan enerjiyi elektron ilgisi olarak ifade ediyorduk. O zaman buradan şu sonuçta çıkar mı? Dışarıya enerji açığa çıktığına göre atoma elektron bağlamak egzotermik bir olaydır diyebiliriz. Genelde de böyledir zaten arkadaşlar ama birkaç tane endotermik olan var mı? Var. Bundan dolayı enerji değişimi olarak söylüyoruz. Direkt olarak egzotermik demiyoruz. Ama genelde atoma elektron bağlandığında bir miktar enerji açığa çıkar. Bu bir enerji ne kadar fazlaysa atomun elektron ilgisi o derece yüksektir. Yani şundan bahsediyorum. Mesela burası x eksi 1 ne kadar enerji açığa çıksın? Öylesine söylüyorum. 180 kilojül enerji açığa çıksın. Veya başka bir tane daha verelim. Y gazı artı elektron eşittir Y gazı eksi 1. Burada da ne kadar çıksın? 240 kilojül enerji açığa çıksın. İşte açığa çıkan enerji ne kadar fazlaysa veya enerji değişimi ne kadar fazlaysa arkadaşlar o elementin elektron ilgisi o derece yüksektir diyoruz. Yani burada X elementi ile Y elementinin elektron ilgisini karşılaştırdığımızda Y'nin elektron ilgisi daha yüksektir. Bu aynı zamanda ne demek biliyor musunuz gençler? Aynı zamanda elektronu o kadar da sağlam bağlanıyor anlamındadır. Neden? Çünkü ben elektronu aldım. Elektronu aldım, bir miktar enerjiyi dışarıya verdim mi? Evet hocam. Peki dışarıya enerji yayarsam kendi enerjim ne yapar? Azalır. Düşük enerjili hal daha kararlı değil miydi? Daha kararlı bir yapıdır. Bu da elektronun atom tarafından daha sağlam tutulduğunu ifade eder. Şimdi sonuca gidiyoruz, bakın dikkat edin. Elektron daha sağlam bağlanıyorsa o zaman çapın daha küçük olması lazım değil mi? Elektronun çekirdeğe daha yakın olması gerekir ki daha sağlam bağlansın. O zaman ben periyodik tabloda şöyle düşünebilirim ki periyodik tabloda çapın küçüldüğü yönde elektron ilgisi artar. Şimdi bakın burada yazmışız, demişiz ki aynı periyotta sağa doğru ilerledikçe, bak aynı periyodu çizdik, sağa doğru ilerledikçe elektron ilgisi artar. Çünkü çap azalır. Çap azaldığı için elektron sağlam bağlanır. Elektron sağlam bağlanır. Bu da zaten neyi ifade ediyor arkadaşlar bana? Elektronun ilgisini ifade ediyor. Atomun elektron ilgisi o kadar yüksek ki onu seviyor ve aldığı zaman sağlam tutuyor şeklinde de düşünebilirsiniz. Bundan dolayı da elektron ilgisinin arttığını söyleyebiliriz. Tabii ki kimler hariç burada? Soygazlar hariç. En sağda soygazlar var ama soygazların elektron alma ya da verme gibi bir özelliği söz konusu değil.
O zaman bu durumda aynı periyotta elektron ilgisi en yüksek olan grup hangi grup diyebilirsiniz? 7A grubu diyebilirsiniz arkadaşlar. Aynı periyotta elektron ilgisi en büyük olan nedir arkadaşlar? 7A grubu. Şimdi aynı grubu incelediğimizde ise aşağı doğru inin. Aşağı doğru inildikçe atom çapı ne yapar? Çap artar. Çap arttığı için elektron ilgisi ne yapacaktır? Azalacaktır. Neden? Çap arttığına göre elektron daha zayıf tutuluyor anlamına gelir. Daha zayıf tutulduğu için de elektron ilgisi daha düşüktür. Veya şöyle düşünebilirsiniz, bakın sola git, aşağı in. Atomun hem metallere doğru gidiyorsun, doğru mu? Hem de aşağı doğru indikçe çap büyüyor. Onun için elementin elektron ilgisi ne yapıyor arkadaşlar? Azalıyor. Anlamı çıkacaktır. Elektron ilgisindeki değişim de budur. Geldik şimdi en önemli özelliklerden bir tanesi. Elektronegatiflik. Bakın bu özelliği sadece periyodik tablo içerisinde kullanmayacağız. Hem türler arası etkileşimlerin içerisinde de kullanılır bu arkadaşlar 9. sınıfta. Hem de çözünürlüğün içerisinde, çözünmenin içerisinde kullanılır. Daha sonra organik kimyanın içerisinde kullanılır. Kullanılır da kullanılır. Bir sürü yerde kullanacaksınız bu özelliği, elektronegatifliği. Bir atomun bağ elektronlarını kendine çekebilme yeteneğine biz elektronegatiflik diyoruz. Daha doğrusu negatif olma isteği diyoruz arkadaşlar. Herhangi iki atomu düşünün. X atomu ve Y atomu. Tabii ki burada elektronegatiflikte neyden bahsedilir arkadaşlar? Kovalent bağda çok daha net ölçersiniz bu elektronegatifliği. Hatta bunun ölçüm yöntemleri de var. Millikan elektronegatifliği diye bir tanım var. Elektron ilgisiyle iyonlaşma enerjisinden yola çıkarak buluyor arkadaşlar. Ama biz o kısımlara hiç girmeyeceğiz. Şunu düşünelim. X ile Y elektron ortaklaşmasıyla bir bağ yaptığını düşünün. Şimdi mesela ahanda şöyle bir yapı olduğunu düşün, tamam mı? Bu vatandaş kaç A grubu olsun? 7A grubu. Bu da hidrojen olsun. Hatta HCl bileşiği olsun bak bu bileşik, tamam. Şu hidrojen, şu da klor atomu. Peki şimdi düşündüğümüzde bu vatandaşlara baktığımızda arkadaşlar bu iki elektrona hem Y atomu sahip olabilmek için kendisine doğru çekiyor, hem de X atomu kendisine doğru çekiyor mu arkadaşlar? Dolayısıyla da hangisi daha fazla çekerse onun elektronegatifliği daha yüksek olacaktır. Neden çekiyorlar hocam peki? İkisi de soygaza benzemek için. Y elementi 8'e tamamlamış. Tamamen o element o ortaklaşa kullanılan elektronlara sahip olabilmek için çekiyor. Hidrojen de dubletine tamamlamış. O da o iki elektronu kendisine doğru çekiyor. Ama ametallerde hidrojenin özel bir yeri var. Diğer ametallerin elektronegatifliği, yani elektron çekme isteği hidrojenden daha yüksek olduğu belirlenmiş. Dolayısıyla da buradaki elektronlar kime daha yakın olacaktır arkadaşlar? Klora daha yakın olacaktır. Klora daha yakın olduğu için de elektronegatifliği büyük olduğu için bu kısmi negatif, bu ise kısmi pozitif yüklenecektir. O zaman elektronegatifliği büyük olan negatif yüklenecek, elektronegatifliği küçük olan ise Pozitif yüklenecektir. Şimdi bu tarafa doğru aynı periyotta düşündüğümüzde sağa doğru elektronegatiflik artar demişiz. Neden? Yine çaptan kıyaslayacağız. Bu tarafa doğru çap ne yapıyordu? Azalıyordu. Çap azalırsa bağ elektronları çekirdeğe daha yakın. Çekirdeğe daha yakın olduğu için de elektronu çok çekiyor. Hatta hatırlayın bak periyodik tabloda şurada flor elementi var ya. Flor elementi en elektronegatif atomumuzdur. Adamın karşısına kimi çıkarırsan çıkar, onundan ne yapıyor arkadaşlar? Elektronu çekiyor. Çapı çünkü çok çok küçük. Hatta şöyle bir özelliği var florun arkadaşlar. Soy gazla bile bağ yapabilen tek atom arkadaşlar. Soy gaz ile bağ yapabilen tek atom. Adam diyor ki yani adamın karşısına soy gazı çıkar, ondan bile elektron çekebiliyor arkadaşlar. Peki o zaman bu tarafa doğru elektronegatifliğin artmasının en temel sebebi neymiş? Çapın azalmasıymış. Peki hocam flordan sonra kim geliyor? Oksijen. Oksijenden sonra kim geliyor? Klor. Klordan sonra kim geliyor? Azot. Elektronegatiflik sıralamasında bunu bilirseniz iyi olur. Flor büyüktür, oksijen büyüktür, klor büyüktür, azottur. Peki bu sıralamaya göre düşünecek olursam florun karşısına kimi çıkarırsan çıkar eksi. Oksijene gel. Oksijen eğer klor, azot gibi diğer elementlerle bağ yaptığı zaman eksi alır. Ama oksijenin karşısına floru koyduğun zaman mesela OF2 bileşiğini düşündüğümde flor her zaman negatif değerlik aldığı için burası eksi. Bu sefer oksijen mecburen ne alacak? Artı. Çünkü karşısında kendisinden daha fazla elektronu seven bir element söz konusu. O da kim? Flor elementi. Onun için flor eksi oldu. Oksijen ise ne oldu arkadaşlar? Artı. Ondan sonra kim geliyor? Klor. Ha bak klor o zaman flor ve oksijenle bağ yaptırırsan artı alır. Mesela hemen şöyle yapalım. Mesela OCl2. OCl2'de oksijen daha elektronegatif olduğu için oksijen eksi 2, klorlar artı 1 değerlik alır. Anlaştık mı arkadaşlar? Ama NCl3'e baktığım zaman NCl3'te klor eksi 1 değerlikli, azot ise artı 3 yükseltgenme basamağına sahip olacaktır gençler. Yani elektronegatifliği böyle düşünün. Bir molekülde kimin eksi kimin artı değerlik alacağını ve kimin negatif kimin pozitif yükseltgenme basamağına sahip olacağını elektronegatiflik özelliğinden anlayacaksınız arkadaşlar. Şurada hidrojen var. Hidrojene ait özel bir durum var ki arkadaşlar. Hidrojen karşısına hangi ametali çıkarırsan çıkar her zaman pozitif. Yani elektronegatifliği diğer ametallerden çok daha düşüktür arkadaşlar. Öyle tespit edilmiş ama bunları da kendi içerisinde kıyasladığımızda neye göre kıyaslıyoruz işte yine? Çapa göre kıyaslama yapıyoruz sevgili çocuklar. Sağa doğru elektronegatiflik arttı. Aşağı in. Aynı grupta aşağı doğru in. Aşağı doğru inildikçe elektronegatiflik ne yapacak arkadaşlar? Azalacaktır. Sebep çünkü çap artıyor. Çapın artması çekirdek buradaysa son katmandaki elektronların çekirdekten uzaklaşması anlamına gelir. Dolayısıyla daha zayıf tutulduğu anlamına gelir.
Aynı periyotta sağa doğru elektronegatiflik artar, aşağı doğru elektronegatiflik azalır diyebiliriz. Tabii ki burada yine soy gazı çıkarıyoruz çünkü soygazlar bağ yapmazlar. Biraz önce elektron ilgisinde bir şey söylemeyi unuttum. Bir özel durum vardı arkadaşlar. Nerede o özel durum? 7A grubunda. Normalde arkadaşlar aynı grupta biz ne yaptık biraz önce? Aynı grupta aşağı doğru inildikçe elektron ilgisinin azaldığını söyledik. 7A grubunu hatırlayacak olursak kimler vardı? Flor, klor, brom ve iyot vardı. Bir de aşağıda astatin vardı, o çıkmıyor karşınıza. Burada normalde beklenen nasıldır beklenen? Beklenen flor en büyük elektron ilgisi açısından. Sonra kim geliyor? Klor, sonra brom, sonra kim geliyor? İyot olması gerekir. Lakin burada yine özel bir durum var ki arkadaşlar, olan yani tespit edileni söyleyecek olursak arkadaşlar, tespit edilen deneysel veriler sonucu klor büyüktür flor, büyüktür brom, büyüktür iyottur. Normalde diğer gruplarda böyle bir şey yok. Sadece burada klorun elektron ilgisinin flordan daha büyük olduğunu unutmayın sevgili çocuklar. Devam. Sırada ne var? Sırada metalik ve ametalik özelliğimiz var. Peki metalik ve ametalik özelliği metalik ve ametalik aktiflik olarak göreceksiniz. Nerede? 12. sınıfın ilk ünitesinde özellikle metalik aktiflik olarak yükseltgenme basamaklarından bahsedecek. Arkadaşlar aktiflik dediğimiz şey ya da metalik ya da ametalik özellik dediğimiz şey metallerin ve ametallerin tepkimeye girme istekleridir. Bu istek ne kadar fazlaysa arkadaşlar o element o kadar aktiftir. O element eğer ametalse ametalik özelliği yüksektir. Eğer metalse metalik özelliği yüksektir. Peki düşünelim şimdi. Metallerden başlayalım. Metal olarak düşündüğümde metaller tepkimeye girdiklerinde elektron vermezler mi? 1A grubu artı 1 bir tane verir. 2A grubu artı 2. Geçiş metalleri her zaman pozitif değerli kalır. Daha sonra işte 3A grubu artı 3 yükseltgenme basamağına sahip olur. Elektron vererek ne yaparlar arkadaşlar? Tepkimeye girerler. Peki o zaman metalik özellik dediğimiz şeyi şöyle tanımlayabiliriz. Ya da metalik aktiflik. Metallerin elektron verme isteğini biz metalik özellik diyoruz. Peki o zaman bir metal ne kadar kolay elektron verebiliyorsa metalik özelliği o derece yüksektir. Şimdi bakın sola doğru ilerle burada. Aha burada sola doğru ilerle, aşağı doğru it, in. Çap ne yapıyor arkadaşlar? Artıyor. Çap arttıkça değerlik elektronları çekirdekten uzaklaşıyor. Onu koparmak ya da elementin o elektronu vermesi çok daha kolaydır arkadaşlar. Onun için sola doğru aşağı doğru çap arttığı için metalik özellik artar ya da metalik aktiflik artar sevgili çocuklar. Hatta bununla ilgili YouTube'da açın videoyu. Ne videosunu? 1A grubunun su ile tepkimesi yazın. Bir video çıkacak karşınıza. Daha doğrusu birkaç video çıkar da aşağı doğru reaksiyon hızının ne kadar şiddetli gerçekleştiğini göreceksiniz. Bu da yine aktiflikle ya da metalik özellikle orantılıdır. Ametallerde de Elektron alma isteği arttıkça, biraz önce yukarıda bahsettik. Elektron ilgisi ya da elektronegatiflik sağa doğru ve yukarı doğru artmıyor muydu gençler? Dolayısıyla ametalik özelliği en yüksek olan element hangi element olacaktır? Flor elementi olacaktır. Sonra klor gelecek, sonra oksijen gelecek, sonra klor gelecek, azot gelecek diye devam edecektir arkadaşlar. Sağa doğru, yukarı doğru artacaktır. Zaten bu metalik ve ametalik özellikler de genelde, yani genelde derken sizin üniversite sınavında her zaman diyebiliriz. Ya aynı periyotta sorulur ya da aynı grupta sorulur. Siz de ona göre değerlendirme yaparsınız sevgili gençler. <clears throat> Peki en son olarak da oksitlerin asitliği ve bazlığı geldi. Gerçi oraya geçmeden önce onu şimdi söylesek mi? Bence detaya girmeyelim, boşver. Oksitlerin asitliği ve bazlığı. Geldik oksitlerin asitliği ve bazlığı. Sevgili çocuklarım, burada da metal deyince aklımıza acaba asit mi gelecek? Ametal deyince asit mi baz mı gelecek? Yani metaller ve ametaller ne karakterli ona bakmak lazım. Bunu da nasıl düşünmek lazım biliyor musunuz? Bildiğin asitleri yaz. Mesela kim bildiğin asitler? H2SO4. Mesela kim? HCl. Mesela HNO3. Ah, karşına çıkan en fazla karşına çıkan 3 tane asidi yazdım. Şimdi en fazla karşına çıkan bazları yazıyorum. NaOH. Mesela KOH. Mesela magnezyum hidroksit, değil mi? Peki bak buradaki OH'ları atarsan bunlar zaten baz özellik buradan geliyor değil mi? Geriye kimler kalıyor bak? Na, K, Mg, metal. Şuradaki hidrojenleri at. Geriye kimler kalıyor arkadaşlar? Hep ametal. O zaman ametal deyince akla asit gelecek. Metal deyince akla baz gelecek. Asit baz tanımlarının içerisinde de Lewis asit baz tanımı var arkadaşlar. Oradaki tanıma göre de diyor ki adam elektron veren bazdır, alan asittir diyor. Bu bir tanım, tamam mı? Müfredatınızda yok ama böyle bir tanım var. Dolayısıyla elektron veren bazsa metaller elektron vererek tepkime gerçekleşiyor. O zaman metaller bazik karakterlidir. Elektron alan asitse ametaller de genelde elektron alarak gerçekleştirdikleri için onlar da asit karakterlidir. Ha, o zaman ben şu yorumu yapabilirim yukarıda öğrendiğim gibi. Metalik özellik arttıkça aslında bazik karakterin arttığını öğrenmiş oluyoruz burada. Ametalik özellik arttıkça da asitik karakterin arttığını öğrenmiş oluyoruz. Metallerin oksitleri bazik karakterli, ametallerin oksitleri asit karakterlidir. İşte bazik oksite örnek olarak sodyum oksit, magnezyum oksit, demir oksit demişiz ki gençler bu bazik oksitleri suyun içerisinde çözdüğünüzde bak ne oluşuyor? Na2O artı H2O dediğimizde buradan iki tane NaOH suda oluşuyor. Bak ne çözeltisi oluştu? Baz çözeltisi. O zaman bunlar bazik karakterlidir. Asit oksite gelince ametallerin oksijence zengin bileşikleri. Bak zenginlikten kastettiğimiz oksijen sayısı ametal sayısından fazla olacak.
2'ye 1, 3'e 1, 5'e 2 gibi. Tamam. Mesela bunlardan bir tanesini al. SO3 gazını al. H2O ile tepkimeye soktuğun zaman buradan H2SO4 oluşuyor. Altına da suda yazıyoruz. Gördüğün gibi ne çözeltisi oluştu? Asit yukarıda, baz. Bak metallerin oksitleri bazik karakterli, ametallerin oksitleri de asidik karakterli diyebilirsiniz arkadaşlar. Anlaştık mı? Metal deyince aklımıza baz gelecek, ametal deyince aklımıza asit gelecek. Ve metalik aktiflik arttıkça, biraz önce öğrendik. Sola doğru, aşağı doğru inildikçe çap ne yapıyordu? Artıyordu. Çap arttığı için metalik özellik ne yapıyordu? Metalik özellik artıyordu. Metalik özellik arttığı için de metal demek baz demek, bazik karakter artıyordu. Bak karşına çıkacak en kuvvetli bazlar kimler? KOH, NaOH. Nerede bu K ve Na? 1A grubunda. Gördüğün gibi sola doğru artıyor arkadaşlar bazik karakter. Tamam. Peki <clears throat> sağa doğru yukarı doğru gidildikçe de ametalik özellik artar. Ametalik özellik ne demekti arkadaşlar? Asidikti. Dolayısıyla ametalik özellik arttığı için çap azalır, ametalik özellik artar. Asidik karakter ne yapacaktır? Artacaktır diyoruz sevgili çocuklar. Umarım anlaşılmıştır. Var mı sıkıntısı olan? Peki. Bundan sonraki videomuz ne? Yükseltgenme basamakları. O videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.